I love the way you activate your hips and push your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Got you at the club, your hips have got me feeling, body talking quick to me, but I can't comprehend the meaning. Now if you wanna roll with me, then here's your chance to an eighty on the freeway. Catch me if you can, forgive me, I'm a rider. Still, I'm just a simple man. All I want is money plus the fame. I'm a simple man, Mister International, player with a passport, just like a Latin switch. Get you anything you ask for, either him or me. The champagne, Hennessy, favorite of my homies when we floss on our enemies. Witness as we creep to a low speed.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Gözlerime bak.
Bırak beni.
Bakayım şöyle.
Bak bakayım şöyle.
Harbiden benzemişsin.
Aynısı lan.
Kim lan? Kime benziyorsun?
Yarrama.
Araba senin mi?
Evet, araba bize ait efendim.
Şirketinize yani.
Şirkete, şahsıma ait. Şirket benim direkt komple.
Hmm. Vay. Güzelmiş.
Evet. İşte buralar şehrimizin çok güzide orospu çocukları bunlar.
Ben... Hı, evet.
Onun dışında ee, kardeşimden al.
<clears throat> Ben gidiyorum, eşofman giyeceğim Beço.
Olur.
Haşurtman.
Ha şortman onun doğrusu. Komik bir şey mi söyledim? Orospu çocukları.
Haşırtın.
Aa, çok güzel saçların var.
Eyvallah, teşekkür, teşekkür ederim. Animiş animiş. Yeni mi çıktın sen?
Ya çok güzel.
Yeni mi çıktın sen ananın am...
Dalga geçme Şşş, Beço.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Ne dedi o?
Bir şey demedim.
Bir şey demedi o. Bir şey demedi. Çok güzelmişsin böyle. Saçlarını falan çok beğenmiş senin.
Çavuşum bir...
Değil mi Beço?
O da çok güzel.
Evet.
Diyorum ki nasıl kitap Yani kitaptan bakıyorum o yüzden.
Yok, kitaptan bakacaksın. Kitaptan. Evet.
Alıştı alıştı aslanım.
Orada sandviç falan var. İstiyorsan sandviç alabilirim sana.
Na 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 na.
Domates güzel.
<laughs> Bu nasıl bir görüntü amına koyayım?
O zaman bak bunun üstüne bekle.
Hadi.
Sevdim sizsin Allah'ım.
Ben bu senaryoyu daha fazla katlanamam.
Burayı birlikte söyler miyiz?
Şurayı merak ettim lan.
Hani bizim sevdamız eritir. Hani bizim sevdamız.
Arkadaki şarkı olsa iyiydi.
Yaz abi bir şey diyebilir miyim? Neredesin?
Ya.
Bilgisayarımı kırdı o.
Life is just that dark, but life is just that bright. And when the sunset shines, I seen the crafty rise. I'm back tonight with a sack of life. In honor of the past I write, I'm wide open with no glass of wine. Stuck in the barrel, I'll get better with time. While you measure how the pleasure declines, I'm stacking cheddar while the just rise. With my eyes and my ears glued here on my grind, cutty, creeping on the come up.
Ha? Anayın amını gördün ha? Amına ha?
Bacaklarım artık tutmayacak. Ben artık yürüyemeyecek miyim? Gözlerim açıldı. Aman aman Allah'ım. Görüyorum, görüyorum. Orospu çocuğu.
Merhabalar.
Ananı sikeyim Ghost Rider.
Metin ikide hile diye o siteyi atardık, hiç o şeyler olmazdı. Ben gidiyorum, utandım orospu çocuğu.
Kalk artık.
Ah. Oh be vallahi böyle olması. Ben bir tur daha süreyim şunu.
Hayır.
Dur ya, istediğimizi elde ediyoruz. Zıbap.
Göklerde kartal gibiydi.
Ya sen manyak mısın?
Ha? Anayın amını gördün ha? Amına ha?
Ağzım çok fena.
Unutturur.
Çatı gang mi be?
İlk aylık kasede dolurum. Teybi bilemez yeniler. Çocukken oynadık Mario. Diyor ne diyor bu deliler? Galiba sıcaktan eriyorum. Sözlerde bir cacık yok. Bunu da emin ol biliyorum. Ananın amına koyayım. Beni de alın içeri. İstersen her yerde içerim. Kutu kutu Coca-Cola. Özgür bırak beni boğma.